Baba, sen ne zaman geldin duymadım.
Çok olmadı kızım. Sen niye uyumadın daha? Kafana bir şey mi takıldı?
Ferhat aradı. Aslı'yla boşanmak istiyor, davayı alır mısın dedi.
Bu mu ya senin hayatın? Sorular cevaplar üzerine mi kurulu? Bu kadar mı yani? O zaman bana da cevap ver.
Benim veremeyeceğim bir cevap yok doktor.
Kaçak dövüşüyorsun.
Aslı'ya bir şey söyledin mi?
Kimden?
Ferhat'tan. Aslı'ya boşanma işini söyledin mi diyor. Kendi söyleyemedi galiba.
Aklıyla kalbi savaşıyor. Bu savaşı akıl kazanırsa yazık olur.
Öyle mi dersin? Zaman kazanmaya da çalışıyor olabilir.
Onun zamana değil, cesarete ihtiyacı var.
Ben hiç karışmasam mı?
Kızım, mesele senin karışıp karışmaman değil ki.
Yani söylemeye zorlanıyor olabilir ama pişman mı emin değilim.
Ben bu gibileri iyi tanırım. Sen yaz istersen. Aslı'yla daha konuşmadım de. Bu gece rahat uyusun.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.